Niye böyle uçağın arkasından böyle iç geçirerek bakıyorum? Her seferinde bu ya. Sürekli dejavu oluyorum. Bak artık hadi gidiyorum. Tamam, inat ettim, alacağım onu. Sen ne kadar da bana atmazsan da ben gelip onu alacağım arkadaş. Yeter ya. İnat ettim. Sanki airdrop'u benden kaçırıyorlar ya. Artık yani alınmaya başladım. Red Zone. Bu gerçekten bir işaret diyecektim ki Red Zone'a öldüm.
Red Zone'a öldüm.
Oyun sanki beni duydu arkadaşlar ve direkt işimi bitirdi yani. Fişimi çekti. İnanılmaz. Evet, bu videoyu da yayınlayacağım arkadaşlar. Bu videoyu da YouTube'a yükleyeceğim.
Kilim var.
3 kilim var ya. Ya bok yedik.
Yok be abi, benim de o civar işte ya.
Ya öyle mi ya? Aha işaret fişeği attılar kanka, hemen önümüz. 125 yönü.
Yön.
125.
Aa evet. La abi dur dur.
Ya Red Zone'a ölen de ne bileyim kendini oyuncuyum demesin.
Dur. Red Zone'a ölen kesinlikle vurduruyordur bak.
Bak hem vurduruyordur hem de insan içine çıkacak hali yok bence.
Bak.
Aa! <laughs> Oğlum. <laughs> Kanka. <laughs> Ya vurdurmazsın ya. Abi vurdurmazsın ya bu kadar da. Yani oha yani ya. <laughs> Vurduran EC.
Abi tamam da.
Squad araçla taraman yok mu? Ne? Ufuk ne oldu? Ne oldu?
Anlamadım. Ölüm tekrarına bak.
Biraz önce ne oldu?
Bilmiyoruz.
Biraz önce ne olduğunu bana bir anlat.
Bilmiyoruz ki.
Allah.
Ne?
Olmayan Red Zone'a düştün abi. Bende de böyle oldu bir kere yayında.
Nasıl ya? Red Zone yok ki. Red Zone yok.
He abi varmış.
Nerede?
Ölüm tekrarında gözüküyor abi.
Ama yoktu ki. Sen ciddi misin? Red Zone yoktu.
Var abi şu an.
Yayında gördün mü?
Yayında Cihan gördün mü sen?
Şimdi bakacağım bekle.
Memo?
Ben de gördüm. Mertin abi Red Zone'a
Kanka ben de görmedim. Yok Red Zone değil. Normal attınız
Kanka, evet normal öldük.
İşte olmayan Red Zone işte abi o büyük ihtimal.
Abi Red Zone yoktu ki. Bak. Yani tamam bu.
Ulan bir de kamuflaj falan bulmalar. 3. seviye kasklar falan. Bak kırmızı alan da geliyor bak. Fazla uzadı. Bitirelim şunu. Face to face açıktayım.
Son mermi de değdi he. Adamlar şamar olanına döndü var ya. Dur, kırmızı alana saygımız var. Şu eve bir girelim. Ölmedim. Öldüm. Vay be. Yok abi. Kesin bana özel bir tane eleman koydular. Bir tane operatör var. Beni takip ediyor abi. Bana kırmızı alan verip duruyor. Tek işi o. Bir değil iki değil abi. Yok anladım artık, anladım. Acaba Mitrain'le video çektikten sonra mı oldu ya? Evet, olabilir.
Drop dağıttılar 95'te 195'te.
Abi siz mi ateş ettiniz?
Nereden ateş? Nereden geldi ateş?
Bilmiyorum, bu taraftan geldi.
Abi benim burada, benim burada.
Bak önünde abi, dikkat et. Yettim dayı.
Benim burada siz.
210'a drop düşüyor abi.
Dayı gitme oraya dayı.
Hiç ellemiyorum hiç. Gitsinler birbirlerine, dur, hiç ellemiyorum, hiç ellemiyorum.
Dayı ortalık çok gergin dayı, geri gel. Dayı Redzone bana düşüyor oğlum.
Anam anam.
Uy, üçümüz de Redzon'a.
Aha ikimiz Devrem bize gel Devrem üçümüz de
Dayı geri gel, ölüyoruz dayı, koş geri.
Devrem koş.
Dayı geri gel.
Ulan anasını satayım.
Bırak orayı.
Devrim koş.
Ulan ne üçünün de kalbi temiz.
Dayı.
Arada en pis ben varım hadi.
Harbi vallahi dayı gel. Koş dayım.
Dayı kaldır dayı, çabuk kaldır dayı.
Aha gündüz oluyor dayı.
Şurada birini tuttuk.
Burada bir çatışma var. Ne oluyor lan burada? Oha, iki çete arasında bir hesaplaşma. Tam zamanında geldik. Vay, 4 kişilik tam bir takım. Lan. Şu bir. Kırmızı bölge savaşları. Bir tane yedi. Şu iki. John Wick gibi dalıyorum ha. Lan.
Abi inanılmaz ya. Yani var ya, maçın başından beri şöyle bir çatışma olsun diye bekliyorum ve olana bak.
Ulan saygımız var dedik. Tamam, niye uzatıyorsun ya? Beni takip ediyor arkadaşlar kırmızı alan. Son günlerde bayağı peşime düşmüş durumda. Yani bir ara bu konuda bayağı şanssız durumdaydım. Şimdi yine başladık galiba. Acaba üstümdeki kırmızı diye mi çektim? Ne yaptım anlamadım ki. Vay arkadaş ya. Çok iyi gidiyordu ha. İkisini düşürmüştüm o son takımın.
Arkanıza yaslanın abi. Kimse hiç canını sıkmasın. Çok güzel şeyler olacak. Gidelim. Bu arada dostlar ben herkesin halen köprüyü geçtiğine inanmadığım için şuradan biraz bu köprüyü tutacağım. AVM'm var. M4'üm var. Hani hangi çılgın bana konuşamadım. Zincir vuracakmış şaşarım kafasındayım. O yüzden sıkıntı yok babiş. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Hadi bakalım.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçu duasından.
Bak şu anda buggy geçiyor bir de. Lan solunda mis gibi loot var. Vallahi ağlamak istiyorum. Yemin ederim oturup şuraya ağlayacağım şimdi. Oturacağım ve ağlayacağım. Vallahi çocuk gibi ağlayacağım ya. Bir de şuna bak, bot mu lan? Bot. Sağında araba var, duymuyor musun? Vallahi dostlar öldüğüm an var ya, kafamda şimşekler çaktı ya.
Yapay zeka geldi. Bak. Tamam Red Zone. Tamam sakin ol. Lan bunun da çatısı açık ama. Evet yani her ne kadar Red Zone'a laf etse saygımız var dedik. Arkadaşlar şu an binanın içindeyim yalnız. İnanılmaz ya. Ya şu ilk defa başıma geliyor. Binanın içinde böyle bir şey olması mümkün mü? Lütfen daha önce başına böyle bir şey gelen varsa yorumlar kısmına yazsın. İnanılmaz ya. Yani son zamanlarda adeta Red Zone beni takip ediyor. Evet arkadaşlar neyse. Videonun ama
Hepiniz gelin lan üstüme. 19 kill. Daha 31 kişi var hayatta. Oğlum rekor mu geliyor? Vallahi rekor gelirse efsane olur ha. Yemin ediyorum efsane olur. Abi çok süper oldu bunların böyle düşüşü. Hemen hızlıca seri lootlarına bakacağım. Oo, bunda da güzel 8x varmış. Hemen onu 8x ile çekelim. Seri bir şekilde şunun da lootuna bakıyorum abi. Hemen hızlı bir şekilde şimdi alana girip işaret fişeğini yapıştıracağım. Vallahi tam Pochinki sınırında bir yerde atmış adam gördüm. Güzel. Pochinki sınırında adamlar. Vallahi şunları da temizlersem tertemiz bir şey söyleyeyim mi? Hiç gerek yok başka kill almaya. İşaret fişeğimi atarım. Rahat rahat 20 kill'i geçtim diye beklerim. Gelin lan abinizle kapışın. Gel abinle kapış. Çık lan piyasaya. Ah! Ah!
Ya siktir, böyle bir şey olur mu ya abi ya? Ya efsane oynuyorum, efsane oynuyorum, efsane oynuyorum, şu yaptığı salaklığa bak onun. İlk işaret, ilk red zone'u bana atıyor ya. Kafayı yiyeceğim abi ya. 19 kilim var, daha kaç kişi var hayatta, Allah kahretsin ya. Vallahi win dedim ha, yemin ediyorum win dedim, bitti dedim, çıktı dedim video.
Benim Ramiko uzaklaş. Ramiko uzaklaş.
Vurmayacağım. Seni korumaya geliyorum.
Ramiko. Arkadaşlar Red Zone Challenge.
Neyse.
Bizi anca Red Zone Challenge kurtarır bu saatten sonra. Allah'ım üstüme Red Zone at.
Vallahi aynen.
Az önceki spreyden sonra Yüce Rabbim üstüme Red Zone at.
Bu arada red zone'a ölen de budur yani. Ben
Ha.
Allah'ım Allah'ım benim üstüme Red Zone at ya Rabbim.
gerek yok.
Az önceki o sprey olmayan şeyden sonra üstüme at Allah'ım. Evet, bekliyorum.
Bana atacak bak. Kesin bana atar ha.
Ya bu arada Erdem şu oyunu bıraksan mı ya? Sonra.
<laughs>
Allah'ım Allah'ım senin Allah'ım
Duaların kabul oldu Erdo.
Aha aha.
Allah'ım Yüce Rabbim
Duaların kabul oldu Erdo. Adam geldi, adam adam.
Allah'ım Yüce Rabbim senin ben nasıl sevdiğim bir kul olduğunu biliyordum, kul olduğumu biliyordum ama bu kadarını beklemiyordum Allah'ım.
Duaların kabul oldu Erdo.
Çok sağ ol ya Rabbim. Oğlum ananı avradını bu az önce biz ne yaşadık?
Keşke.